Arkadaşlar selamünaleyküm. Kuzey Irak'a yapılan dev harekatı ilişkin değerlendirmeleri yapacağız. Ancak Libya'da da dün Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren gelişmeler oldu. Önce Libya'yı değerlendirip hemen Irak'a geçeceğiz. Hadi bakalım Bismillah diyerek başlayalım. Libya'dan gelen bazı haberler vardı dün. Türkiye'yi yakından değil direkt ilgilendirdiği için de bu videoya ekleme kararı aldım. Detayların içeriği şöyle. Libya'nın Dışişleri Bakanı Necla Mangoş, İtalya parlamentosunda bir konuşma yaptı Cuma günü. Kime şirin görünmeye çalışıyor bilmiyorum ama içerisinde Türk askerlerin de olduğu yabancı güçlerin Libya'dan derhal çıkmasını talep etti Libya Dışişleri Bakanı. Yalnız mekana dikkat edin. Burası İtalya parlamentosu. Konuşmayı burada yaptı. Gerekçesi de şuymuş. Libya'nın gelecekteki güvenliği yabancı askerlerin Libya'dan çekilmesine bağlıymış bakana göre. Ayrıca Başbakan Dibeybe'nin Türkiye ziyaretinde de bu konu gündeme gelmiş ve Türk askerinin Libya'dan çıkması için görüşmelere başlanmış bakanın aktardığına göre. Bu arada Fransızlar Mart ayında Türkiye'nin Libya'ya getirdiği paralı askerlerin çekilmeye başladığını açıklamışlardı kendilerine göre. Fransızların ne dediği önemli değil. Ancak bu bakan ya o an birilerine şirin görünmek için bu açıklamayı yapıyor ya da Libya'nın başbakanı ve cumhurbaşkanıyla paralel bir düşünce yapısına sahip değil Türkiye konusunda. Biri bu bakana eğer Türk ordusu ve Türk askeri teknolojisi olmasaydı şu an o oturduğu koltukta muhtemelen Fransız ya da İtalyan maşası birinin oturuyor olacağını hatırlatsın. Kendisinin de Libya dışından gelip o koltuğa oturduğunu ayrıca ben de hatırlatmak isterim. Bu açıklamaya en güzel cevap yine Libyalı birinden geldi. Bu kişi Misratalı siyasi analist ve Libya müftülüğü ile güçlü bağları olan Mervan El Derkaş. Şöyle bir açıklama yaptı Derkaş. Türk müttefik güçlerinin Libya'dan çıkarılması ne Türkiye'de ne de Libya'da esas olarak tartışmaya açık bir konu asla değildir. Ve Türkiye'nin Libya'ya müdahalesini gerektiren koşullar hala var olan ve yakın gelecekte değişmesi beklenmeyen istisnai durumlardır dedi Derkaş. Derkaş'ın devamında söyledikleri aslında olayı daha net özetliyor. Şöyle diyor: Türk askerinin Libya'dan çıkarılmasını talep eden açıklamalar birilerine Avrupa'dan menfaat ve destekçilerinden verilen güvenceyle yapılan açıklamalardır. Ve bu kimseler yıllarını Libya dışında geçirip ülkede şu an siyaset yapan kişilerdir şeklinde devam eden açıklama yaptı Derkaş. Derkaş, Türk askeri ülkeden çıksın diyenlerin Fransa, İtalya gibi ülkelerden emir aldığını ve onların yapmasını istedikleri açıklamaları yaptığını söylüyor özetle.
Şimdi konuya biz de bir yorum ekleyelim ve bu konuyu kapatalım. Libya'dan gelen bu açıklamalar şunu net gösteriyor. Türk askeri hem liman hem de hava üssünde daha uzun yıllar kalacak. Enerji ve ticaret ve inşaat alanlarında bu ülkede Türklerin yapacağı daha çok şey var. Açıklamalar bunu gösteriyor. Ben bunu anladım. Bu arada bu Libya konusunda bir konuya daha değinmek istiyorum bitirmeden. El Monitor isimli Arap bir gazetede çıkan bir haber var. Bakın burası çok önemli. Yunanistan'ın Libya'yı Avrupa Birliği ile yapacağı enerji ve ticaret konularındaki anlaşmalarda veto edeceğiyle tehdit ettiği haberi yapıldı bu gazetede. Bunu da Türkiye ile yaptığı M E B anlaşmasından vazgeçmezse yapacağını bildirmiş Yunanistan. Ekonomisi güçsüz Yunanistan'ın sürekli Mısır, Libya ve Fransa'ya mekik dokumasının sebebi de ortaya çıkmış oldu bu sebeple. Ülkeden Türk askerinin çıkarılıp etkisinin kırılmasıyla ülkeye Fransa ve Mısır'ın etki etmesini sağlamak istiyor Yunanistan. Niye? Çünkü Akdeniz'deki gaz forumunda beraber hareket ediyor tüm bu ülkeler. Ancak A B D ve Avrupa Birliği'nin arkasına sığınarak açıklama ve adımlar atan Yunanistan'ın artık anlaması gereken bir gerçek var. Türkiye Balkanlardan Kafkaslara, Orta Doğu'dan Afrika'ya bu bölgenin en güçlü ordusuna sahip bir ülke. Biz Türkler anlamayanlara mesajı masada vermekte ısrar eden bir millet kesinlikle değiliz. Sahada verilecek mesajlar her zaman daha net olmuştur bizim için. Şimdi geçelim Türk ordusunun Gara'yla da bağlantılı olan Kuzey Irak Operasyonu'nun şu anda yapılan ikinci evresine. Peki bu harekat ve verilen mesaj nedir? Öncelikle ordumuzun Allah yardımcısı olsun, muzafferler nasip etsin. Şüphesiz Türk askerinin ayak bastığı bir yerde taş üstünde taş kalmayacaktır. Yiğitlerimizin Allah yardımcısı olsun inşallah. Papa'nın A B D'nin isteğiyle Irak'a yaptığı bir ziyaret izlemiştik. Ancak A B D'nin İran bağlantıları ve desteği nedeniyle Haşdi Şabi'leri terör milisleri olarak gördüğü bir ortamda Papa'nın Haşdi Şabi milis liderleriyle görüşmesi asıl amacın Irak'ın üçe bölünmek istendiğini zaten gösteriyordu bize. Burada Türkiye'ye karşı bir ittifakın oluştuğunu görebiliyoruz şu anda. Alakasız gibi görünen ancak Haşdi Şabi, Y P G, P K K, A B D ve İran'ın dahi hatta Rusya'nın bile bu ittifaka desteğini görebiliyoruz. Amaç ne? Türkiye'yi hem Irak'tan hem de Suriye'den çıkarmak. Türkiye'nin Afrin Harekatı'yla suya gömülen hayallerini tekrar yeşertmek. Haşdi Şabi'nin bilmem ne sözde liderlerinden Türkiye buraya yani Sincar bölgesine girerse karşılık vereceğiz, savaşacağız açıklamaları gelmişti biliyorsunuz. Y P G değil Türkiye ile dost olduğunu söyleyen İran'ın desteklediği Irak'taki milis teröristlerden bahsediyorum. Gelen bilgiler harekatın boyutunun büyük olduğunu gösteriyor. Hava harekatına paralel topçu atışları ve taarruz helikopterleri de şu an bölgede. Bu denli bir harekat Irak merkezi ve bölgesel hükümetleri bilgisi dahilinde yapılıyordur diye düşünüyorum.
Bu harekatla beraber Irak'ın kuzeyinde artık P K K tehlikesi Kandil'den daha güneye doğru çekilecektir. Zaten terör örgütünün Türkiye'nin SİHA'larının ve operasyonlarının korkusundan Sincar'a kaymak istediğini biliyoruz. Ayrıca harita üzerinde harekat icra edilen bölgeye baktığınızda İran sınırından Suriye sınırındaki Sincar'a kadar terör örgütünün silah, lojistik ve takviyeler için kullandığı geçiş güzergahı olduğunu görebilirsiniz buranın. Bu bölge ayrıca Peşmerge'nin giremediği bir bölge ama Türk ordusunun giremeyeceği hiçbir yer yoktur. Bunu unutmasınlar. Bu arada siz de benim gibi düşünüyor musunuz bilmiyorum ama Türkiye böyle harekatları fırsat bilerek yeni geliştirdiği silah sistemlerini gerçek sahada denemelidir. Benim düşünebildiğimi zaten devlet planlamış ve çoktan uygulamıştır diye düşünüyorum ayrıca. Bu harekat terör örgütleri eliyle Türkiye'yi tehdit eden herkese bir mesajdır. İran, A B D, Avrupa ve Rusya mesajı almıştır diye düşünüyorum. Bu devletin hala askeri saha kabiliyetlerini sınamaya çalışmak savaş cahillerinin işidir ya da maşalarının. Önemli bir konu da şu, böyle harekatlarda vurduğunuz yere dokunmak zorundasınız. Yani oraya girmek zorundasınız kara birliği olarak. Sizin boşalttığınız böylesine önemli alanları boş bırakmak terörün tekrar burayı doldurmasını sağlar. Bunun adı Y P G olur, P K K olur ya da Haşdi Şabi olur, bizim için fark etmez. Ama orası muhakkak doldurulmalıdır. Burada Türkiye'nin bölgede kendisine karşı planlar kuranlara verdiği önemli bir mesaj da şu. Dikkatini çekenler fark etmiştir. Türkiye bölgeye hava kara harekatı düzenliyor şu anda. Bu da Irak'ın kuzeyinde etki ettiği alanları daha da genişleteceği ve orada kalacağı şeklinde yorumlanmalıdır. İlerleyen zamanda sıradaki hedef Kandil olacaktır diye düşünüyorum. Her zaman anlatmak istediğim konu da buydu. Savunma sanayi ve ordusu güçlü Türkiye'nin böyle operasyonlar için kimseden icazet almasına gerek yok. Ne A B D, ne Rusya, ne İran, ne Irak sınırımız boyunca bize tehdit olan her unsurun ya da grubun yok edileceğini bilmelidir. Özellikle bunu son dönemde diline Türkiye tehditlerini dolayan İran destekli Haşdi Şabi milisleri iyi anlamalılar. Türkiye bırakın Başika kampından çıkmayı, şu anda Metina bölgesine yerleşip etki alanını peyderpey genişletiyor. Kaldı ki akşam saatlerinde gelen görüntülerde Metina'daki Zinnar Dağı'nın tepelerinde Türk askeri kara birliklerinin bölgeye yerleşmeye başladığı görüldü. Bu operasyonların varacağı nokta Sincar olacaktır. Bunu İran'da, A B D'de, Rusya'da, Y P G'de iyi bilmelidir. Zafer bizim ismimiz olmuşken Allah'ın kahraman ordumuza bir kez daha zaferi nasip edeceğine inanıyoruz diyerek bu videomuzu da sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala destek için abone olmayı unutmayın. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.